Part ikide, Part birde böyle yaptım çıktı. Yani ben boşuna Part birde ev göstereceğim demedim. İlk bu evle başlıyorum. Yani bunlarla içerik çekeyim mi diyorum. Küçük bir hapşuru. Bu evi gösteriyorum. Bu kadardı. Ne? Ne? Şimdi ikinci eve geçiyoruz. Buna puanınızı söyleyin yorumlarda. Ne olur söyleyin ya. <laughs> Neyse. Şimdi sıra evet. Baştan gösteriyorum. Böyle. Bu arada burayı Lena'dan falan bakmadım. Toca Boca Lena'dan falan bakmadım. Lena'da da aynı. O da Pinterest'ten bakmış. Yani Lena'yı da takip ediyorum TikTok'ta. TikTok'ta dizilerde çekiyorum. Bu şekilde. Buraya bakma. Sıra ikinci kat. Buraya da Pinterest'ten baktım. Buraya bakmadım. Burayı kendim yaptım. Burayı da Pinterest'ten baktım. Bu çocuklara bakmayın sakın. Buraya Pinterest'ten bakmıştım. Hiç hatırlamıyorum ama galiba Pinterest'ten baktım. Ya da yok. Kendim yaptım. Böyle bence. Neyse, bu evde bunu dün yaptım. Abimin isteğiyle bir ev seç yapacağım dedim. O da bunu seçti. Bu evde böyle. Bu evde böyle. En sade ev. Çok kötü bu ev, istemeyin sakın. Ah! Burası bayağı iyi oldu bu arada. Çok beğendim. Burası da Jojo. <laughs> Yeter, bu kadar yoruldum.